Bence normal değil şu an bu hava şartlarının iyi güzel gitmesiyle don olayı da olmadığı için yalancı bahar girmiş ağaçlar.
Evet.
Ya bu nedir? Birkaç günden her an bir don olduğu an çiçekler kaybolabilir, yani don vurur. Ama şu bir gerçek, bizim Mut'ta bu eriklerin üzerine tam otomat sistemli bir güzel sera sistemi kurulsa bence bacasız vergisiz bir fabrika olur. Çünkü Ocak ayında ne olur? Yılbaşında caneriyi çıkarmış oluruz piyasaya. Örtü altında her örtü altı örtü altı olmuyor. Muşamba naylon dediğimiz şeylerle yapılıyor. Ama tam sistemli, tam otomat dediğimiz seralarımız var. Her şey teknolojiye uygun, bilgisayar sistemli. Oradan ısısını, soğutmasını, her türlü programını tek bir pano üzerinden yapıyorsun. O şekilde yapılsa nedir? Bu yılbaşında caneriyi Türkiye piyasasına her yere sürebiliriz. Yani her yere gönderebiliriz. Zararı olur nedir? Şu an zaten bu çiçekler %1'lik, %2'lik bir çiçek oranı. Nedir? Bu da meyve kaybımızda %1'lik, %2'lik bir meyve kaybımız olacak demektir yani. Tabii bizim meyve kaybımıza olur. O da nedir? Zaten erik çok aşırı bir çiçeklemeye sağladığı için yani bunu zaten üzerindeki çiçeğin onda %10'unu tuttuğu zaman zaten çok süper ağaç iyi meyve tuttu diyoruz biz. %10'unu tuttuğu zaman. Erikler birinci cemreden sonra eriklerimiz çiçek açar bu bölgede.
Yani
Şubat'ın 20-25 arası. Tabii 2 ay öncesinden ağaçlarımızın %1'lik yani atıyorum bir dalda 100 tane çiçek gözü varsa nedir? Ondan 2 tane saçmış, bir tane saçmış. Bu şekilde. Bak şu aralarda var çok çoğunluk. Erikler çiçek açmış, yaz mı gelecekti? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Baba.
Kuzum.
O köy acaba buraya nasıl geldi? Baba, o daldan şey benim.
Kuzum.
Bura hiç olmazsa daha yakın ya.
Ya her yönden tabii canım.
Bura avantajlı olur senin için.
Burada bayan...
Güzel oğlum.